Tam 5 gün önce insanlara nakite geçin dediysem ve 3 gün sonrasında da insanları %30 düşüşten aldırdıysam şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım ve o 52 saatlik sürecden 11 saat sonrasında böyle bildiysek, hani insanlara birçok şekilde faydamız olduysa şunu söylemek istiyorum. Yani artık 3 günlük süreçteki bir yükselişten bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki 1-1-1-1 tek tek yükseliş senaryosunu göreceğiz. Yani neden? Likidite çok fazla doldu, hacim çok fazla doldu. Tutunamıyordu Bitcoin 102 dolar üzerine ve ne oldu? Salınca da altcoin'ler bu sefer de daha çok düştü ve %30 oranında düşüş yaşandı. Ne bir savaş vardı, ne bir etki vardı, ne bir şey vardı. 10 Aralık'ta bunları gördük. Yani tarih tarih bunları hepsini not edip zaten Telegram grubumuza duyurmuştuk. Ve şunu söyleyeceğim sizlere. Şimdi Bitcoin yükseliyor, 102 bin dolara geldi. Altcoin'ler hala çakılıyor. Eğer buradan Bitcoin 90 bin dolarlara gelirse ya altlar ne olacak diye birçok insan düşünüyor. Çünkü haklısınız ama şu anki süreci sizlere söyleyeyim. Önümüzdeki haftalıkta baktığımız zaman olumlama haberleri var. Yani birçok projenin yapmış olduğu setuplar var, güncellemeler var, yeni projeleri var ve şu anda bizim ne yapalım, ne edelim, kesinlikle bugün bunu konuşacağız. Bak kesinlikle tek tek bunu konuşacağız. Öncelikle sizlere 5 saniye aranızdan ayrılacağım. Şunları göstereceğim. Çünkü baya baya önemli. Algoritma için söylüyorum. Gerçekten algoritma ve moral için söylüyorum. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Videonun başında bunları söylemeyeceğim ama bir nevi önemli olduğu için. Şimdi bizim burada şu anda yapmış olduğumuz haftalık grafikte bugün pazar ve yarın pazartesi onu anlatacağım. Gerçekten önemli. Şimdi 95 bin 96 bin dolarların altını kırmazsak gerçekten hani bir sıkıntı yok. Ama kırarsak gerçekten de büyük bir sıkıntı. Bak harbi söylüyorum, çok büyük sıkıntı. Çünkü %30 oranında bildiysek bunu da bir şekilde insanların bilmesi gerekiyor. Bizim ne yapmamız gerekiyor? 102 bandını en azından 100 bin dolarları, en azından 98 bin dolarları, yani bu şekilde bu gece bizim tutunmamız lazım. En önemlisi bu. Dominans açısından şunu söyleyeceğim. Dominansta da 57.043 seviyesi bizim için çok önemli. Buraları kırmaması lazım ki bu trend uyumunu yakalamasın. Çünkü altlar fena bir şekilde gerçekten kötü bir senaryoya gelebilir. Ama şayet şöyle bir de bir durum var. Bu gece öyle bir gece ki hani bununla bile bak buradaki haftalık mumda bile gerçekten bir kırmızılık şansı yakalama şansımız çok yüksek. Ama şayet hiç de önemli de değil gerçekten. Yani burada konsolide bir şekilde ilerleyecek. Şayet bunun altını kırarsa 54.41'in bizim için çok iyi olacak. Bak yeni kalktım gerçekten. Bugün video atmayacaktım ama şimdi 11 saati bildik. 52 saatlik süreçleri bildik. O yüzden bunları söylemem gerekiyor gerçekten. Hani şu an tek tek sizlere söyleyeyim. Önümüzdeki hafta gelişecek olan şeyler.
Birçok projenin yapmış olduğu güncellemeler var ve onun önünde 18'inde FED faiz arttırımı değil sabit tutacağı çok belli olarak gözüküyor. %60 oranında sabit tutacak. Hem enflasyonla alakalı hem de faiz arttırımıyla alakalı birçok olumlu şeylerin söyleyeceğini düşünüyorum. Hem işsizlikle alakalı hem tarım verileriyle alakalı bu verilerin güzel geleceğine inanıyorum. Sebebi ise önünde bu adamın Trump gibi bir adam var. Yani bunu almaması için, bu adamı almaması için, görevden almaması için, bu adamın politikalarını gerçekten de olumlu bir şekilde bu kadar ülkenin başbakanlarının sevdiği bir olayda, Bitcoin'de, dijital parada bu adamın kötü bir senaryolar söyleyeceğini düşünmüyorum. Şayet dominansın da artması şu şekilde. Sebebi de şu, inanın tekrardan mesela dominans burayı kırmızı yaksaydı o zaman kesinlikle boğa yaşanırdı ve ne önündeki haberlerin bir anlamı kalırdı ne likiditenin anlamı kalırdı. O yüzden şunu kesinlikle söylemek istiyorum ki önümüzde hem projeler odaklı olumlu haberler var hem de Powell'ın inanılmaz güzel şeyler söyleyeceğini ben inanıyorum. Gerçekten de. Yani oradan belki senaryo şu şekilde olabilir. Aşağı bir kırmızı mumu atabilir ama sonrasında sağlıklı bir şekilde yükseleceğini ben düşünüyorum. Gerçekten önümüzdeki süreç güzel. Bundan önceki süreçte merak etme, olumlama hiçbir zaman söylemedim. Ya olumsuz şeyler söyledim. Aslında olumsuz söylediğim şeyler bile olumlu ki insanlar nakite geçsin. Çünkü %30 oranında alım yapıldı. Ve her zaman söylediğimde bir şey var. Eğer nakitteyseniz %20, eksi %20'leri görün ki öyle alın. Gerçekten de böyle. Yani sen nakitteysen emin ol ki içeri girdiğin zaman da canın sıkılıyor. Emin ol içeri girdiğin zaman da moralin bozuluyor. Yani söyleyecek sözüm şu ki eğer spottaysanız vadeliden zaten uzak durun. Ama eğer spottaysanız kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Net bir şekilde şunu duyurmak istiyorum. Önümüzdeki haftalıkta o şekilde kapatırsa dominans da düşüyor. Ya altcoin'lere para girişi oluyor. Ne olmuştu mesela? Bitcoin 98, 96 seviyelerini sürekli sürekli tuturup içeri artık Bitcoin'den çıkan paralar Ethereum'a kayıyordu. Ve Ethereum 4100 doları zaten zorlarsa, orayı kırarsa birçok insan zaten biliyor ki yükselecek. Birçok insan biliyor ki o zaman içeri Tether'ın bastığı para işe yarayacak. Yani Tether istediği kadar para bassın. Bu süreçler artık net bir şekilde önümüze gelmediği sürece yani istediğimiz süreçler olmayacak. Ama dediğim gibi önümüzdeki 3 günlük süreçte verdiğim tarih o zaman. Yani kademe 2'yi de 6. dakikada anlatıyorum. Ama buraya kadar dinlediyseniz gerçekten de çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Kademe 1'i atlattık. Önümüzdeki süreçler şöyle. Yani bunlar yükseliş işaretleri. Kademe 2'nin de nereden geleceği çok belli. Trump'tan sonrası ve şunu da söylemek lazım ki Biliyorsunuz ki ETF'ler çok olumlama yapıldı. 2023 Ocak ayında 1 Ocak 1'de çok olumlamalar yapıldı, çok iyiydi. Sonra Nisan 1'de ETF'lerle alakalı böyle artık bir şekilde iptallerin, bir şekilde kötü kaosların oluşmasıyla Bitcoin fazla bir şekilde düştü. 4-5 katı düşüşler yaşandı. Ki bunu da söyledim. Gerçekten bunu da söyledim. Bakabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum tekrardan. Trump'ın yaptığı olumlama haberi 3 ay boyunca 100 bandının üzerini kırdı ve artık nokta yani. Bu kademe 2'de vereceğim tarih nokta artık. Bunu da zaten Telegram'da duyuracağım. Burada da zaten duyururuz. Kademe 2 çok önemli olacak. Yani tarih bile ettirme şansı çok yüksek. O yüzden burada kalın, bizde kalın. Yani eğer yanlışım olursa, yanlış şeyler söylersem, başka şeyler yaparsam, benim yapmadığım şeyleri sizlere söylersem gerçekten konuşmanın bir anlamı yok. Ya bu sefer çok ciddiyiz. Bu sefer yapacağımız şeyler çok ciddi. Yani bunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Yani oyun şu anda bambaşka bir oyun. Büyük resim bambaşka. Yani çünkü ülkeler işin içinde, büyük oyuncular işin içinde, yeni oyuncu onları katmak istiyorlar. Böyle bir gerçek var. Bunları ne zaman katacaklar? Ethereum ne zaman yükselecek de artık altcoin'lere para girişi olacak da küçük yatırımcı da dahil olacak oyuna. Bunların hepsini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu kademe 2'ye gelesiye kadar göreceğiz. Kademe 2'de şunu söyleyeyim sizlere, yani 1-2 ay sonra gibi bir şey zaten. Ama net bir şekilde tarih belirtecek olursak saati vesaire. Ya burada olmanız gerçekten en iyisi olur diye söylemek istiyorum. Çünkü ya ben bıktım artık gerçekten. Döngüden bıktım. Yani şu döngünün sürekli sürekli aynı şekilde olmasından bıktım. Sürekli sürekli dönüyor, sürekli sürekli çok kazanıyor. Mesela 10 TL kazandın. Ne oluyor? 6'ya düşüyor, 4'e düşüyor. Sonra tekrardan 10'a geliyor. Sonra 2'ye düşüyor. Sonra 3'e, tekrardan 10'a geliyor. Ha, bu döngüden artık ben de sıkıldım. O yüzden artık siz sıkılmayın diye bunları zaten anlatıyorum. Yani önümüzdeki 3 günlük bir yükseliş olacak. Önümüzdeki haberler iyi. Fed'i bekleyeceğiz ama kademe 2'ye gelesiye kadar da lütfen burada olun diye söylemek istiyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten de Microsoft bakımından olumsuz haberler yapıldı. Sonradan olumlu habere kayıldı. Sonra MicroStrategy'ye baktığımız zaman alımı hala yapıyor ama MicroStrategy'den bir atak beklemiyorum tabi ama onların da beklediği 100.000 dolar bir rakam vardı hem CZ'nin de. Yani yılbaşında bir hamle yapılacağını ben düşünüyorum gerçekten de. Çünkü bir hamle yapılmadan oyun devam etmeyecek. Bir hamle olmadan gerçekten bu oyun süreci olmayacak yani. Bir hamle gelmesi lazım. Bir düşüş de gelmesi lazım ama yükselişin şu anda daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Düşüşte de söyleyeceğim. Dostlarım bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Burada kalın. Bizimle kalın. Bak gerçekten oyuna devam etmemiz için bunları yapmamız gerekiyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.